Sizleri buraya davet ettiğimizdeki sebep domates fiyatları ile ilgili. Ee, domates fiyatlarımız şu anda bir lirayla bir buçuk lira arasında değişmektedir. Bu da çiftçilerimizin ve biz komisyoncularımızın giderlerini karşılayamaz duruma gelmiştir bu fiyatlar. Ee, akşam aldığımız habere göre Ticaret Bakanımızın açıkladığı Rusya'ya domates ithalatının iki yüz bin tondan iki yüz elli bin tona çıkarılması haberi geldi. Bu haber bizleri biraz ümitlendirdi. Çiftçilerimizi bir iştaha getirdi, komisyoncularımızı, vatandaşlarımızı. Tabii bu yeterli mi? Bize göre yeterli değil şu anda. Devlet yetkililerimizden Rusya ile görüşmelerin ve diğer ülkelerle görüşmelerin sür-, sürdürülüp kota işinin tamamen kaldırılması, çiftçinin bundan sonraki yıllarda ve bundan sonra yetiştireceği ürünler için hiç olmazsa bir umudu olması, maliyetlerini kurtaracak fiyatlardan yukarıya satmasını diliyoruz, istiyoruz. Evet, bizim için bir umut. Yani şu andaki görüntüde bir umut. Çünkü yetiştirdiğimiz sebze meyvelerin iç piyasadaki tüketimi fiyatlarımıza yansımıyor. Yani bu ürünlerin yurt dışına çıkması lazım. Çiftçinin maliyetini kurtarması için ve evine ekmek götürmesi için. Onun için bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Kotanın tamamen kaldırılması bütün çiftçilerimizin ve esnaflarımızın dileğidir. Hiç olmazsa çiftçilerimiz önüne bakar, malımızın para edeceği düşüncesiyle daha iyi çalışır, daha çok verim, daha çok kaliteli ürün yetiştirmek için çalışır. Biz devlet yetkililerimizden bunu istiyoruz. Durumu bildiğimiz için. Durumumuz bu. bir lirayla bir buçuk T L arasında domatesimizi yüklüyoruz. Tabii çiftçilerimiz de bu fiyatlarla ne maliyet kurtarabilir, ne evine ekmek götürebilir.